Selam buralar. Bugün sizinle birlikte gene Skywars oynayacağız. Abi aradım aradım. Çekecek oyun bulamadım. Piggy çekecektim. Piggy'dekiler arkadaşlar çok az kişi oynuyordu. Yani ben baktığımda çok oynuyordu ama şu an oynamıyorlar. Yani bilmiyorum, ben Skywars çekeyim dedim o yüzden. Bugün coşmaya çalışacağız. Yani bir 6000 alayım bana yeter biliyor musunuz şu anda. Çünkü abi artık winimi şeye çıkarmak istiyorum. Gel bakayım birbirimiz. Bakın, bakın sürü kişi olduk. Sürü kişi olduk ve birini aldım. Gel bakayım buraya. Denizin kafasına oku sıktım. Kılıçla geliyorum. Yani öyle kırarak beni yenebileceğini sanıyorum. Sen öyle kırarak beni yenemezsin. Hop, Deniz'i de killedim. Ama hacker var. Allah! Hayır! İnanamıyorum. Neyse, bir hacker'ı size göstereyim ben. Şimdi. Gördünüz. Aa, bir dakika. Pardon. Tamam, hacker bu. Bir bugün hacker'la oynamayı düşünüyorum. Başya da büyük ihtimalle hacker var. Sürekli hacker var falan yazarım. Neyse, bugün hacker'la oynayacağız ama. Eminim. Server değiştirmiyorum. Ama bu şeyin Skywars'ın yapımcısı kim? Bilmediğim için bilsem tabii ki gönderirim, banlatırım. Ama bunu gönderen kim bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu arada şuraya evet artık giremiyorum. Tamam. Ay, benimle konuşmak çok yordu. Allah, bir dakika. Hop hop hop. Bana bir ilacı gene yanımda ya. Bu neydi? Ben düşmedim bu arada, biliyor musunuz? Beni bir şey etti. Vallahi ben kendim düşmedim. Ya, abi hileci böyle olursa nasıl yeneceğiz? Hakikaten dur bakayım, ben de VIP alayım. Auto clicker'ı da kapatayım. Hop, bunu aldım ve bunu aldım. Tamam, coşmaya çalışacağım ama ya o varken nasıl coşuyorum ki abicim? Girelim. Baksana adama yani. Adam uçuyor ya. Bak. Bak. Aha. Adam uçuyor. Kılıcı da çok süper. He, ne olacak? Adam yenecek her zaman. Yani.
Abi oraya girince mi hack açılıyor? Anlamıyorum ki Mega VIP alınca mı hack açılıyor? Bilmiyorum. Ama öyle bir şey yok. Biliyorum yani. Öyle bir şey olmadığını biliyorum. Burada biri daha var. Burada malum biri daha var. Hop sıktım. Yalnız headshot vurmuş. Farkında mısınız? Yani ben aslında farkında değildim. Yalnız gene saati başlatmayı unuttum. O yüzden arada sırada gene bakacağım. Bir şey bir şey. Ay. Kesin her türlü adam gelecek ama bugün bir win alacağım. Bugün bir win almak istiyorum ya. Yani gerçekten almak istiyorum açıkçası. Şu oyunda neden hile kullanırsın ki? De düzgün oynamazsın yani. Neden yani? Sebebi ne? Bir tane Fransız şununla mı oynasa? Prospect'le oynayalım mı? Hadi bir tane Prospect'le oynayalım. Ben ekstra var zaten. Hop zıpladık. Hop bir kere daha zıpladık. Hop bir kere daha zıpladık ve düştük. Evet, dit. Bu arada Murder Mystery'de bunun şeyi var zaten, bilenler vardır. Şunun buzlu olan var tamamen. Şu sapı da buz. Oradan bunu çalmışlar. Biraz rengini değiştirmişler. Orijinal sanırım o buz olan. Yani size tamamen demir kılıç veriyor. Bu arada yenmek istediğim için ben tamamen en güçlü şeylerimi giyiyorum. Hatta VIP'dekini giyeyim ben de. Ben de VIP'dekini giyeyim. Hadi bakalım ne olacak görelim. Bu arada eğer ben buradan bir şey satın alırsam o tahtaya dönüyor mu? Onu da hiç bilmiyorum. Yani. Abi çok pahalı ya okla şey. Allah. Satın alıyordum abi hakikaten. Blok. Yine adam yendi. Abicim yenmemiz imkansız. Onu ne yapacağız? Benim yenmemiz şu an imkansız mesela. Abi herkes birden bence ona saldıralım. Cime, cime, cime. Cime diye isim olur kardeşim ya. Cimet. Cime Tahtı 4. Bununla mı takım olsak? Blok oyuncusu olalım. Abi yine hileci var.
Aha. Birini öldürdüm bile. Yok, en azından daha ölmedi yani de. Kardeş team. Hop. Kaç kaç kaç. Abi ben sizinle takım olmak istiyorum. Gelme ya. Takım abi. Saldırın. Abi buna saldırın. Şu an. Sen adam mısın ya? Ya gel. Oğlum sen öleceksin ya. Ya bir kere öl. Bir kere öl ya. Hack, no, hack, no, hack, no, hack, no, hack, no. Diye bir sürü yazıyor. Hack, no, hack, no diye. Yani kardeşim olmaz böyle bir şey ya. Hile yapmayın. Kafayı yiyeceğim ya. Yani İnanamıyorum size ya. İnanamıyorum size. Bugün bu adam bir kere bile olsa ölecek. Ben hiç olmadı videodan sonra da olsa öldüreceğim bu adamı. İnat oldum ya. Hile yapıyor ya. Ya kardeş sen uçarsan biz seni nasıl yenebiliriz ki? Söyle bakayım sen nasıl yenebiliriz yani? Sen uçarsan. Ha bunu da indirdim hileyle. Adam uçuyor. Yani hiç blok falan yok. Adam direkt hile. Hadi indirirsin ya. İndirirsin ya. Floga ne olur ya. İndir şu adamı artık ya. Abi hayır. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya siz de bu oyunu oynayıp bir hileci gördüyseniz anlarsınız zaten beni. T yazayım da ben şunlara. Team yazayım da ben şunlara. İngilizce'de takım demek. Çok İngilizce, yani hiç İngilizce bilmiyorum. Bunu da babam söyledi o kadar yani. Benim İngilizcem yok. Böyle bir şey yok. Ben niye İngilizce bilmiyorum ben. Evet öğreniriz ama ben öğrenemeyeceğim, onunla eminim de. Yok ya, artistliğe atıyor.
Bir dakika ya. Hacker derken bana mı söyledi bu? Hop. Aa, hacker'la takım oldu. Vallahi billahi da bilmiyorum. Kardeşim sen beni mi öldürmeye çalışıyorsun? Şu anda. Diz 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 diz. Okey. Sen inmeye devam et. Okey. Hileciyle takım oldum. Süper bir şey şu an. Yani hileciyle takım olmayı ben onlara değil öbürlerine söylemiştim bunu. Team'e. Ama adam kendi algıladı. Yani benim işime gelir tabii de. Zaten bunu herkes biliyor. İşime herhalde gelir. Benim hileciyle takım olmak nasıl bir şey yani? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, geldim. Buradaki adadaki her şey sömürülmüş zaten. Kardeş hiçbir şey kalmadı lan. Hop. Kaçtım. Hop buradan. Nasıl var blok havuzu? <laughs> Blok havuzunda iyiyim derken ölmek. Yani tabii ki hileciyle takım olmam güzel bir şey ama ya karşıdakilere yazık, ben ona üzülüyorum. Ya baksana adam 500 şu an şeyi var. Yani tabii ki benim bu 3 yıldır falan aynı benim şeyim. 3 yıl değil tabii de. Yani bir yıldır falan aynı benim winim. Artık bunu geliştirmek istiyorum. Bir kere olsa win alacağım. Alacağım abi, alacağım ya. Onu da bu videoda almak istiyorum. Bu arada CTRL'ler kapalı. O da içeriden birkaç ses geliyor. Onlar annemin. Onlara çok takmayın siz. Asla asla takmayın. Niye takıyorsunuz ki zaten? Ben bunu niye söyledim onu da bilmiyorum. Yani ölürdüm yani.
Hop güzel. Hoppala hoppala. Benim ne kadar hızlı para kastığıma bakar mısınız ya? Yani ben bu parayla zaten ay hızlı her şeyi kazabilirim. Çünkü auto clicker varken ne olursa olsun acayip hızlı kasıyorsunuz. Yani hakikaten hızlı kasıyorsunuz. Hop. Hop, üsttekileri kır. Kaç blok var? Bir sürü var. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ölüyordum. Ya koy artık şuraya blok. Koymak istediğim yere blok koyma. Sinirlendiriyor beni. Aha. Biri geldi. Bana sıkma, bana sıkma, bana sıkma, bana sıkma. Ah, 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 ah. Bacağım vurdum. Ah. Bacağım kırıldı. Bacağım kırmak istemezdim ama kırdım. Okey, kendimi baga sokmayı gene başarıyorum. Derken gene geberiyorduk. Peki ben böyle yapıp bir dakika. Bir şey kapa. Tık tık. Abi kapa demiştim ben sana ya. Değil mi? Tık. Tık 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 tık. Bu son sınırmış. Bunu bir altta yapacağız o zaman. Bir dakika. Tamam, şunu ne diyor bu? Yes, şimdi. Dur bakayım yazayım da. Yes. Ne oldu ya? Ya kesme. Ya kesme, kesme. Kesme ya. Biraz. Abi niye koymuyorsun? Ya oğlum biliyordum bunu böyle yapacağımı. Ha tamam. Otoclicker çalışmadı ki zaten. Abi ben gerçekten bu şeyi anlamıyorum. Evet buralar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.